Evet canlarım selamlar. dokuzuncu sınıf tarih maarif modele göre hazırlamış olduğum kitabım çıktı ve yıl boyunca kullanacağımız kitap bu olacak. üç tane ünitemiz var yeni maarif modele göre ve bu üç ünitenin önce parça parça konularını anlatacağız yıl boyunca. Sonra ünitelerimizin genel tekrarlarını yapacağız kitaptan. Daha sonra en sonda kitabın son sayfasına koymuş olduğum yazılı hazırlık sorularımızı yirmişer sorudan seksen soru, onları birlikte yazılı haftasında çözeceğiz. Sizden istediğim şudur: kitabı temin ettikten sonra videoları sakın ihmal etmeyeceksiniz. Çünkü okula gitmeden önce videoları izler, konuları oturtursanız, okula o şekilde giderseniz maarif modelin bizden istediğini vermiş oluruz. Sizden ne istiyor yeni sistem? Okula hazırlıklı gitmenizi, okulda işlenecek, yapılacak etkinliklere, kazanımlara katılım sağlamanızı istiyor ve bunu yaparken de kendi düşüncelerinizi rahatça ifade edebilmenizi istiyor. Biz de bunu sağlamaya çalışacağız. Canlarım, bir de yeni sınav sistemi karşımıza çıkacak. O süreçte zaten birlikte olacağız ve mücadelemizi birlikte vereceğiz. O yüzden bu videoyu görenler özellikle kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı da unutmasınlar. Seviliyorsunuz. Hepinize başarılar.